Şimdi şöyle açılar verilmiş. Hayır. Şimdi açılar verilmiş. Şurada eşit olan açılar var, açıortaylar. Biz bunlara isim verebiliriz. X ve Y kullanılmış. A, B kullanılmış. Şuraya A diyorum. Bu da A. Buraya B diyorum. Burası da B. Şimdi burada iki ayrı zikzak var aslında. Biz şu taraftaki kesik çizgilerden oluşmuş olan zikzakı kullanabiliriz. Şunu hiç görmeyeceğiz. Burası sanki yokmuş gibi hareket edeceğiz. Yani şunu, bunu sanki yokmuş gibi hareket edeceğiz başlangıçta. Zikzağımız şu. Şöyle geliyor, böyle, sonra böyle devam ediyor. Şimdi biz açılarımızı yazalım. Sağ tarafa bakan açılar ya da sola bakan açılardan başlayalım. Şöyle sola bakan açılar. Sola bakan açımız X. Burayı alıyorum. Sonra bu köşeyi pas geçiyoruz. Bir sonraki köşemiz şu seksen derecelik açı. Bunu sola doğru alıyoruz. Sonraki köşe bu. Bu köşeyi pas geçiyoruz. Aşağıdaki köşe Y. Y'yi alacağız şurayı. Burası Y. Sola bakanlar bunlar. Şimdi gelelim sağa bakanlara. Şöyle onu da şununla gösterelim. Şöyle. Şimdi biz X'i sola almıştık. Bir sonraki köşeden başlayacağız sağa almaya. Sağa bakan açı A. Biz şu kesiklerle oluşan açılara bakıyorduk. Bizim açımız A. Sonraki köşeyi pas geçiyoruz. Bir sonraki köşe şu aradaki açı B. Sağ tarafa bakan açı. Şimdi bunların toplamı şunların toplamına eşit. Yazıyorum. Şu soldaki açılar X artı Y artı seksen. Sağdaki açılarsa A artı B. Şimdi X artı Y'nin değeri bize verilmiş yan tarafta. Burası altmışmış. Şurası altmış. altmış, hatta yazayım şöyle. altmış artı seksen eşittir. Şurası seksen. A artı B. A artı B eşittir yüz kırk. Şimdi bunu kullanacağız. Şurayı siliyorum. Az önce karalamıştık. Burayı siliyorum. Şimdi aradığımız açıya da bir isim verelim. C D E. C D E. Şuraya X, X demeyelim. X kullanılmış. Biz buraya alfa diyelim. Alfayı arıyoruz. Şu dörtgeni kullanacağız. Şu an sarıya boyadığım dörtgeni. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Buradan yapabiliriz. Farklı şekilde hareket etmek mümkün ama en pratik bu olacaktır. Yani istersek şu sol tarafta da bir zikzak yapabiliriz. Yani sola bakan açıyı X alırız. Burayı pas geçeriz. Şunun geniş tarafını almalıyız sola bakan açı olarak. Burayı sağa doğru alırız. Bunu sola doğru. Böyle devam edebiliriz. Şimdi biz buradan yapalım. Dörtgenden. Alfa artı A artı B Artı diğer taraftaki açı seksen eşittir üç yüz altmış. Alfa artı A artı B yüz kırktı. Artı seksen eşittir üç yüz altmış, ikisini toplarız. iki yüz yirmi eşittir üç yüz altmış. Karşıya atıp çıkaracağız. Alfa eşittir yüz kırk derece. Aradığımız açı yüz kırk derece.